Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomda yine Minecraft'ta modern lüks ev yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olun. Abone olmak ücretsiz zaten benim kanalıma. Arkadaşlar bir de videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hemen eve başlıyorum. Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar izleyin yani. Yani ev çok iyi olacak yani. Ev küçük olacak ama yine de iyi bir ev olacak. Şöyle hemen yapayım arkadaşlar evi. Şöyle hemen hızlıca. Arkadaşlar bir de yorum yazmayı da unutmayın. Bu kat bitmek üzere. Şimdi buranın çatısını yapıyorum. Şimdi de üst kat yapacağım. Şöyle yapayım hemen. Burada bitmek üzere arkadaşlar. Sırada burayı yapıyorum. Şimdi buranın çatısını yapıyorum. Arkadaşlar sırada buradaki e, şu çim blokları kırıp yerine bu kuvars bloğunu koyacağım. Bir ışık koyayım içeri. Ya şunu bir koyayım böyle. Pardon, meşale koydum buraya. Şimdi buraya kuvars bloğunu koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle kapı için de bir yer yapayım. Şuralar hep cam olacak arkadaşlar. Yani ben cam koyacağım. Bir de şu meşaleyi de kırayım. Arkadaşlar sırada üst kat için bir merdiven yapacağım. Şöyle merdiveni yapayım hemen. Şöyle şuradan bir sıra daha getireyim.
Şu bloğu yapacağım. Bitmek üzere arkadaşlar. Ve bitti arkadaşlar merdiven. Şöyle koyayım. Yanlış oldu. Şurayı bir kırayım bence. Aynen böyle kırayım. Arkadaşlar burayı iki kapılı yapacağım. Şu arkadaşlar böyle buralara da hep cam koyacağım. Şimdi hemen yapayım. Arkadaşlar ben ince cam kullanacağım. Siz isterseniz kalın cam kullanın ama ince cam daha iyi oluyor. Bu sıra bitti. Sırada bu sırayı da bitirdik arkadaşlar. Burada bitmek üzere ve burası da bitti. Sırada burayı yapıyorum arkadaşlar. Burada bitti. Sırada burası. Ve sırada üst katı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle son iki sıra kaldı. Ve sırada bu son sırayı yapıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar burayı da bitirdik. Şimdi şöyle bir şey yapayım buraya. Şöyle yapayım. Aynen böyle oldu. Arkadaşlar bir de şöyle kapı koyayım. Yani kapı bence şu kapıdan olsun. Yani bu kapı iyi. Buraya da aynı şekilde. Aynen böyle. Bir de evin etrafını kapatayım böyle. Yani şöyle yapayım bence. Aynen böyle.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Ev bence mükemmel oldu. Şöyle evin etrafını da böyle göstereyim. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımın abonesi çok az arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Zaten benim kanalıma abone olmak ücretsiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmak ücretsiz zaten arkadaşlar benim kanalıma. Bir de arkadaşlar videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hepinize görüşürüz.